Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir kazanç uygulamasıyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Patience F on bir nokta com sitesini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden öncesinde de uyarımı yapayım. Ne olursa olsun benim bu videoda anlattığım sistem Ponzi modeli bir sistemdir. Yatırım yapıp yapmamak tamamıyla size kalmıştır. Ben kimseye herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum ve herkesin kendi sorumluluğunda olduğunu size hatırlatıyorum. E, siteye kayıt olmak için en üstte telefon numaranızı altına şifre şifre davetiye kodu girmeniz yeterli. Şimdi sisteme giriş yapalım. Sisteme girdiğimizde bizleri böyle bir ekran karşılıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar burada yüzde sekizlik bir kazanç varmış. Bu ne kazancı bilmiyorum. Baktığımız zaman e, invitation yani davetiye kodu kazancı burada görülüyormuş. Cashback'miş yani bu. Yani şu şekilde bir şey var arkadaşlar. Alt üyeleriniz yatırım yaparlarsa onlardan direkt yüzde sekizlik bir kazanç elde ediyorsunuz yatırım yaptığı tutarlardan. Aşağıya doğru indiğimiz zaman günlük olarak bizlerin çek hakkı varmış. Burada çek yaparak sıfır nokta sıfır bir dolar para kazanabiliyormuşuz. Ee, onun dışında buraya geçiyorum arkadaşlar. Sistemin de Telegram grubu var. Telegram grubunda da bin dört yüz seksen iki üye bulunmaktaymış. sekiz ila da e, sabah sekiz akşam sekiz saatleri arasında Telegram grupları çalışıyormuş arkadaşlar. Buradan da çıktığımız zaman şimdi bu şekilde bizleri bir menü karşılıyor. Şu an bakiyemde yirmi dolar bakiye var ve ben şu an V I P birim. Baktığımız zaman arkadaşlar görebileceğiniz üzere V I P birim ve V I P birin günlük kazancı sıfır nokta seksen dört dolar. E, paketleri incelediğimiz zaman paketlerde V I P bir olmak için on beş dolar yatırım gerekiyor ve on beş dolarlık yatırım yaptığınız takdirde bizlere günlük olarak sıfır nokta seksen dört dolar para kazandırıyor. Neyse şunun üstüne tıklamayayım. E, öte yandan aşağı doğru indiğimiz zaman burada kırk bir dolarlık yatırım var ve burada arkadaşlar e, günlük olarak iki nokta yirmi sekiz dolar para kazandırıyor. Yani sistem şu şekilde bir tık daha az kazanç veriyor. E, shopping siteleriyle karıştırmayın. Bu tarz siteler genel olarak hani Türkiye pazarına girmiş olan T L siteleridir ama bu yabancı bir menüye sahip. E, yani dolarla işlem geliyor. Normalde T L sistemi diye de geçiyor arkadaşlar bu tarz sistemler. Aşağıya doğru indiğimiz zaman doksan bir dolarlık yatırıma günlük olarak bizlere beş dolar para kazandırıyor. Şimdi işin gerçeklerine bakacak olursak on beş dolarlık yatırımınız yaklaşık olarak on altı, on yedi veyahut da on sekiz günde amorti ediyor. Yani dostlar sistem en az bir on gün gidecektir diye düşünüyorum. Tabii ki de bu sadece benim düşüncem. İlla böyle bir şey olacak diye bir şey yok. Ee, diğerlerine nazaran bir tık daha fazla gideceğini düşünüyorum. Eğer burada referans kitleniz varsa referans kasabilirseniz güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Aşağıya doğru indiğimiz zaman burada V I P'lerin kazançları devam ediyor. Burada bizlere ne kadar kazandırdığını gösteriyor. Ee, onun dışında günlük çek ödülümüz var. Check ins diyerekten çek yapıyoruz arkadaşlar ve buradan sıfır nokta bir dolarlık para kazanıyoruz hemen. Öte yandan burada order kısmına geldiğimiz zaman dediğim gibi burada yatırım yaptığınız tutarlar var. Team bölümüne geldiğiniz zaman burada arkadaşlar referans kazançları var. Baktığımız zaman ee, şöyle buradan çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Her neyse şu şekilde anlatayım. Telefon menüsü biraz farklı olduğu için burada çarpı bilgisayar menüsü, özür dilerim.
E, level bir üyelerde direkt yatırım yaptıklarında yüzde sekizlik bir kazanç elde ediyorsunuz. Onun dışında burada komisyon olaraktan, yani yatırdığı paralardan artı kazançlarından yüzde beşlik bir kazanç elde ediyorsunuz. İkinci seviyeler için yüzde üçlük, üçüncü seviyeler için ise yüzde birlik bir kazanç elde ediyorsunuz dostlarım. Şimdi peki sisteme nasıl yatırım yapılır? Ben sistemi denemek istiyorum diyorsanız nasıl yatırım yapacaksınız? Bu arada sistemin ilk günü bilginiz olsun. Recharge tuşuna basıyorsunuz. Burada bizlere bir T R C yirmi adresi veriliyor. Buradaki T R C yirmi adresine tabii ki de öncelikle ne kadar yatırım yapacağını seçmeniz gerekiyor. Minimum yatırım on beş dolarmış ve bakın burada baktığımız zaman on beş doların altında yatırım gönderirseniz arkadaşlar paranız içeride kalır. E, diyelim ki mesela kırk bir dolarlık yatırım e, gerekiyor. kırk bir dolarlık yatırım yapacaksınız. Recharge Now'a tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bakın burada bizlere <clears throat> bakalım. E, burada bizlere arkadaşlar e, kazanç gözüküyor. Görebileceğiniz üzere, özür dilerim. Burada bizlere bir T R C yirmi adresi veriliyor. Buradaki T R C yirmi adresine kendi borsanız üzerinden yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki sistemden nasıl para çekeceğiz? Karımız birikti diyelim ki nasıl para çekeceğiz? Withdrawal tuşuna basmamız gerekiyor. Daha sonrasında arkadaşlar buraya e, bir adres eklemelisiniz. Buraya set bank account diyerekten buraya ülke, e, banka hesabı veya T R C yirmi hesabı, isim ve confirm diyerekten onaylıyorsunuz. Hemen işlemleri yapıp geliyorum. Adresinizi ekledikten sonrasında buraya arkadaşlar ne kadar para çekeceksiniz? yirmi dolar. E, buraya ise para çekme şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar ve submit diyerekten T R C yirmi adresini seçerekten para çekme işleminizi onaylıyorsunuz. Ve bakın burada görebileceğiniz üzere para çekme işlemimiz onaylandı. Birazdan da sizlere paranın gelip gelmediğini göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman burada minimum para çekiminin e, bakalım. Minimum withdrawal amount dört nokta bir dolarlık minimum para çekim işlemi yapabiliyorsunuz ve burada arkadaşlar yüzde onluk bir kesinti uyguluyor bizlerden. E, yirmi dört saatte bir sanırsam veyahut da bakalım. Evet, yirmi dört saatte bir kez para çekebiliyoruz arkadaşlar. Türkiye saatiyle iki mi demek istemişler. Burada çeviri hatası var birkaç tane. Bu yüzden tam ne dedikleri anlaşılmıyor arkadaşlar. Her neyse para gelip gelmeyeceğini sizlere birazdan göstereceğim. Sonrasında ise videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi dolarlık bir çekim işlemi gerçekleştirmiştik. on sekiz dolar hesabımıza geldi. iki dolarlık bir kesinti uygulamış. Videomuz da bu kadardı. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki kazanç uygulamalarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.